Arkadaşlar günaydın. Yine bir motor almaya geldik. Uzun bir aradan sonra. Hangi motoru aldığımı tahmin edenler varsa yazsınlar yoruma. Bence tahmin edemeyeceksiniz, bilmiyorum. Ama kanalda görmüş olduğunuz bir motor. Benim de bir türlü kurtulamadığım bir motor. Değişik yani. Birazdan göreceğiz. Şimdi şöyle sizinle ufaktan bir gezelim. Ee, siz hangi motoru aldığımı tahmin etmeye çalışın. Bunu almış mıyımdır sizce? Kanalda zaten milyon tane videosu var. Elimden geçmeyen kalmadı her şeyle ilgili. Bunun bir kafası farklı. Ee, N K iki yüz elli mi aldım yoksa? Yoksa bu yüz elli mi falan? Hiç şunların zaten hiç şeyi değilim. Naked bir türlü sevemedim. Sevdiğim Naked'larda daha çok Ducati'nin modellerinde hoşuma gidiyor. T V S'in R T R iki yüz iki diye bir modeli gelmiş. E, bu da aslında Xtreme Max'e aralarında gerçi kırk bin liraya kadar sanırım bir fiyat farkı var ama yani taksit oranına baktığında alınabilecek bir motor. Yine burada bir T V S'nin yüz yirmi beş var. Neyse, motor incelemesine dön. Siz tahmin edin bakalım ne aldık. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Esra Hanım?
Teşekkür ederim. Siz?
Biz de iyiyiz. Herkes merak ediyor şu anda hangi motoru aldığımı.
Hangi motor alıyorsunuz?
Hangi motoru alıyoruz? Söylüyor muyuz? Yoksa en son verelim.
En son.
<laughs> Tamam o zaman. F Moto Mondial, Bajaj, T V S, Apache, R T R hepsinin bayiliği. Arkadaşlar bu arada yeni M T dört yüz elli çok çok güzel oldu. Bu makine o kadar güzel bir makine ki yakın zamanda bunun testini yapacağım zaten. Ah kalbim. Bakın burada kim var?
Da alabiliriz. Daha rahat kumanda edebilirsin.
Aydın. Evet, motorumuzu aldık. Görenler gördü zaten. Ee, şimdi ilk plakayı takacağız ama plakayı da şöyle takacağız. Bunları buradan çıkaracağız. Arkasında bir tane vida tutuyor. Şunun vidasını sökeceğiz. Ondan sonra da e, bunları çıkardığımız yere plakalı monte edeceğiz. Ve bu ağırlık yaptığı için hem ses yapıyor hem de plakanın düşmesine, kuyruk kırılmasına falan sebep oluyor. Bakalım. Oh, mis.
Bu kadar mı? Başka türlü burada da var.
Arkadaşlar günaydın. Yeni motor aldık. Her şey bitti mi? Hayır, bitmedi. Motoru aldıktan sonra rodaj bakımına kadar birçok vidası gevşeyecek. Ee, birçok eksiklik olabilir. Motoru alırken de dikkatli edin, dikkatli kontrol edin. Örnek veriyorum, ee, şu, mesela Mondial'lerde bu egzoz vidası genelde düşüyor. Ee, montaj yaparken bunu böyle yapmışlar. Normalde bu içinde olması lazım. Niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Ee, <clears throat> başka söyleyebilirim. Ha, lastik havaları. Ya şimdi bunlar cross arazi lastiği. Arazi lastiği ile asfaltta kullanacaksanız bir süre, ki ben tavsiye etmiyorum, kullanmayın kesinlikle, ama almaya durumunuz yoktur, kullanmanız gerekiyordur. O zaman şu söylediğimi yaparsanız sizin için iyi olur. Arka lastiğe otuz altı e, P S I hava bastım. Ön lastiğe de otuz dört P S I hava bastım. Sebebi şu, çok fazla motora yakıt yaktırır. Aynı zamanda da suyu gördüğünde falan çok koyar. Ama ben bu lastiği havayı bu şekilde bastığımda bu lastik asfaltta ilerlerken şu ön üstteki iki dişin üstünde ilerliyor. Bu iki dişin üstünde ilerlediği zaman belli bir noktadan sonra bu dişler erimeye başlıyor, en üsttekiler. O dişler eridikçe motor hem biraz alçalmış oluyor, <laughs> yükseklikten de kurtulmuş oluyorsun. Hem de lastik daha da düzleştiği için biraz daha e, iyi bir hissiyat veriyor. İyi bir tutuş veriyor demiyorum, fark ettiyseniz. İyi bir hissiyat veriyor diyorum. Çünkü bu lastikler dişli olduğu için asfaltta giderken sağa sola döneceği zaman aa düşüyor muyum falan diyorsun. Ama düşmüyorsun aslında. Onu da sana söyleyeyim. Hadi bunu hep beraber sökelim. Oh yeah. <laughs> Birazdan sökeceğim bunu. Bunun, bunu söktüğümü o A S M R videosunu istiyorsan Instagram'a gel kanka. <laughs> Koltuğu sökmem lazım benim en kısa zamanda. Önceki motorlarıma yaptığım gibi işlemleri bunlara da yapacağım. Şuradan görebilirsin, izleyebilirsin Xtreme Max'lerime ne yaptığımı. Mesela şu an bu plaka normalde böyle değildi. Ben bunu alır almaz kendim söktüm. Burada plakalık var. Söktüm, bu şekilde taktım. Bunu daha da iyileştireceğim mi? E, tenekeci bulamadım burada. Biraz da işim acildi. O yüzden bu şekilde normalde ben biraz daha yukarıya alıp şuradaki delikleri de kapatıyorum. Ama oraya farklı bir projem var. Oraya da kendi orijinalinde olan malzemenin deliklerini değiştirip oraya tekrar takabilirim. Ya da oraya farklı bir ışık bulabilirim. Kilometremiz de şöyle tam arada kalmış. yüz on dört. Böyle. Şunun etiketini sökün. Mutlaka. Çünkü hava almıyor bu sefer. Bunun belli bir miktar hava alması lazım. Çalkalanıyor içinde. Şu kablolara falan iyi bakın. Nerelerden geçirmişler. Doğru noktalardan geçirmişler mi? Şunlardan bahsediyorum. Şu ne ya?
O ne ya? Çamur kiri bir şey herhalde. Böyle işte. Diğerinden farkı bunun kafası değişik bu arada. Onun eskisinin kafasını ben daha çok seviyordum. Farları da mutlaka bir ayarlamaya çalışın çünkü e, dağları aydınlatıyor. Hiçbir yeri aydınlatmıyor. Ben daha o işe girmedim ama bunun kenardan vidalarını geçirip kafasını biraz aşağı doğru indirmek gerekiyor. Ya da içeriden ayar yapabiliyorsam muhtemelen onun ayarıyla da ilgili bakabilirim. Belki şuradan bir şeyler yapabiliriz. Bakmadım hiç. Bunu böyle buraya böyle sıfır şapka oturmayacak. Bunun önünde durması lazım biraz şöyle ki motor yeri aydınlatsın. Havayı değil. Bu da böyle bir bilgiydi. <laughs> Yeni motor aldıktan sonra nelere dikkat etmem gerekiyor diye bir video olarak atacağım bunu. Kısa bir video olacak. Ama bunlara dikkat etmek gerekiyor. Sonra lastikler mumlu oluyor. Lastikler tutmaz. İlk başta belli bir miktar lastik rodajı var. Motosikletin rodajı var. Rodaj nasıl yapılır diye bir video o ayrı gelecek ama kısaca bahsedeyim. İşte çok fazla zorlamadan, belirli bir devri geçmeden, devir saati yok nasıl anlayacağım diyorsan çok fazla bağırtma. Motoru bağırtma. Motoru bağırtmadan kullanacaksın. Yaklaşık işte iki yüz üç yüz kilometreye kadar yeterli. Ben iki yüz üç yüz kilometreye kadar yapacağım. Çünkü içindeki rodaj yağı zaten ince bir yağ. E, makine ısınacak. O zaten çapakları atması çok uzun kilometreler sürecek bir şey değil. Ben rodaj bakımını erken sokacağım motoru. Burası da hemen ayağımın izi olmuş. Burası, buranın boyası zamanla kalkacak mesela. Neden? Çünkü ayaklık burada, bu burada. Sürekli değecek. Vites konumunu bayiden çıkmadan ayarlayın derim ben. Benim ayağıma göre şu an kısa bu. Ben şunu şuradan söküp ayarlayacağım. Rodaj bakımına gittiğimde hepsini yapacağız. Bana yardımcı olacaklar zaten de. Çünkü burada çok fazla takımım makımım yok. Aa, şu diskin şey hid-, e, fren hidroliğinin vidas, e, hortumunun geçtiği yere dikkat edin. Yani yukarıdan gelse daha iyi olur sanki. Oradan geçerken arazide bir, bir şey değse sıkıntı olacak bence. Ama yukarıdan nereden alacak onu düşünüyorum. Onu ben söyledim, bu şekilde düzelttiler şimdilik de. Bu da böyle bir nüans yani, bilginiz olsun bununla ilgili de. Ben şuradan direkt hafif yukarıya doğru alabilirim. Şuradan bak. Şurayı biraz şu, şu çıkan parça var ya, bunu biraz yukarı doğru alırsam, şöyle çevirirsem en azından biraz daha korunmuş olurum. Böyle. Bunlara dikkat edin. Mesela benim şurada bir şey varmış. Ne var bilmiyorum. Yok şu an. Ama oraya ben sis farı takarım, en azından o delik orada. Motor bu. Motoru zaten biliyorsunuz. Daha önce çok anlattım size.
Seviyorum ya bu makineyi. Ne zaman dara düşsem, gene bunu mu aldın diyorsunuz ama ne zaman dara düşsem bu motor benim imdadıma yetişiyor. Ve çok işimi de görüyor. Yani bu bütçe aralığında ben bir videoda yapacağım bu arada. Yani yüz bin lira altına ne alınabilir diye. Orada da anlatacağım size bir şeyler. Kendi fikrimi paylaşacağım. Tabii ki herkesin şeyi farklı. İşi farklı. Daha şimdi bunda bir sürü işimiz var. Bunu yaracağız buradan. Sökeceğiz içindeki katalizörü falan. Neyse. Yeni motor aldığında bunlara dikkat et kanka. <laughs> Görüşürüz. Kendine iyi bak. Abone olmayı unutma. Bay bay.